Uranüs Balık burcunda. Balıkta Uranüs çok fazla güç ve cesaret üretmez. Fakat kişiyi dürüst, gelişme meraklısı ve değişiklik aşığı yapar. Bundan dolayı da yolculuk için olumludur. Kişi üstün yeteneklerle donatılmamıştır. Fakat talihlidir ve ötekilerle durumu dengelenir. Ruh bilimi için olumlu konumdur. Fakat Satürn'ün zararlı bir görünümü ile Uranüs burada melankoli, depresyon, kötümserlik ve nevrasteni oluşumu sayılır. 10 derece balıkta kişi sadık birisi değildir. Parasal konularda güvenilmez. Bu durum başka ciddi bir neden olmaksızın eşinden ayrılmasını gösterir. 20 derece balıkta Uranüs kişinin mevkisi için çok olumludur. Gezegenin bulunduğu evin yaşam alanında kişiye talih getirir. Eğer zararlı etkilenmiyorsa şans oyunları veya spekülasyon yolu ile bir kazanç göstergesi sayılmalıdır.